Bir sonraki mastürbatif bahane. Kur'an güneşin çamura battığını iddia ediyor diyor. Yanlış. Bu küllün yani korkuluk safsatası. Genel olarak bu arada şey de yok. Hani işte güneş çamura batıyor diye bir tabir de yok bu arada. Allah Subhanahu ve Teala küllün fi felekin yesbehun, onların hepsi feleklerde yüzüyor buyuruyor. Feleklerde yüzüyor ne demek? Ee, dünya, güneş, ay hepsinin bir yörüngesi var. Hepsinin hareketi var. Allah Subhanahu ve Teala onun haber veriyor. Şöyle düşün. Akar bir, akarsuya aldın, ırmağa şeye, dereye topları attın. Onların hepsi böyle akar gider ya. Hepsi aynı o şekilde akıp gidiyor. Bak müteşabih ayeti müteşabih bir şekilde anlattım. Müteşabihception <laughs> oluyor. <clears throat> Anladın? Hepsi akıp gidiyor. Hepsinin yörüngesi var. Allah Zülcelal'in genel anlattığı ayet bu. Peki bizimki hangi ayetten bahsediyor? Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam'ın kıssasında bir ayet vardı. Ona dem vuruyor. Hatta ezabela mağribe şems, güneşin battığı tarafa doğru Zülkarneyn Aleyhisselam bir yol tuttu. Ondan bahsediyor. Vecede atarı fi aynin hamiyetin. Onu bir çamurdan gözeye batarken buldu güneşi. Yani bu ne demek? Vecede indeha, vecede indeha kamen. Ondan sonra onun yanında bir kavim buldu. O gider de gider. Yecüc Mecüc kıssasına kadar gider. Kıyamet alametleri başında anlatmıştık. Konunun devamı. Yani mevzu şu. Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam batı tarafına doğru bir yol tutuyor. Güneşin battığı tarafa doğru bir yol tutuyor. Nasıl bir yere vardıysa, hani şöyle düşün, denizin üzerinde gün batımını izlediğinizi düşün. Güneş neye batıyor gözükür? Değil mi? Denize batıyormuş gibi görürsün değil mi güneşi? Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam'ın vardığı yerde şöyle bir durum söz konusu. Geniş, nasıl bir çamurluk arazideyse çamura batıyormuş gibi gözüküyor şey güneş. Anladınız? Ayette anlatılan bulan, ayette anlatılan vardığı Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam neresiyse artık orası. Ayette anlatılan şey bu. Bizimki ne demek istedi peki? Efendim işte güneş dünyanın etrafında dönüyor da işte dünya güneşin etrafında dönüyor da böyle hareketleri var da filan, anladınız mevzuları. İşte Kur'an bunu bilmiyor, işte güneşi çamura batıyor gibi saçma salak ifadeler var. Hayır tatlım, müteşabih anlatım. Ha, bir şeyin bir edebiyatı vardır. Okuduğun şey aynı zamanda bak hani bir edeple, edebiyatla anlatılıyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi desem ki e, güneşin e, denize batıp gittiği gibi gözümün önünden kaybolsan keşke desem. Sen burada ne anlıyorsun? Şöyle mi? Aa ne kadar salaksın. Güneş denize mi batar? Sen hiç mi oğlum hiç mi edebiyat dersine girmediniz? Yani hep bu kadar mı sayısalcısınız? Hiç edebiyatta hiç denk bile gelmediniz mi? Ya? Edebi bir söylem oradaki müteşabih bir anlatım ki Allah Zülcelal haber veriyor müteşabih ayetler olduğunu, değil mi? Bizimki yine ne yaptı? Müteşabih ayeti buldu yine farkındaysanız. Belgesel tadında ya, müteşabih ayetlerin peşinde. Belgeselin ismi de olsa bu olur. Gitti buldu ayeti, müteşabih ayeti. Kendi kafasına göre yorumladı. Ne yaptı o yorumdan? Kur'an ayet burada duruyor değil mi? Oradan bir yorum çıkardı kendisi. Sonra o yaptı, çıkarmış olduğu yorumu yanlışladı. Sonra onu Kur'an'a atfetti. Kur'an'ın yanlış olduğunu iddia etti. Yani tersten ateizm mastürbasyonu yaptı. Kendisine bir bahane bulmuş oldu. Başka bir şey değil yapılan şey.